Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda profil puanlamanın bilmem kaçıncı bölümünü çekeceğiz. Yanımda MBC ile KDS Kerim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Zaten bu seriyi seviyorsunuz. Önceki videoda size söz verdiğim gibi bu sefer belirli bir kupayı değil de çoğu kupayı almaya çalıştım. 40, 60K, 45, 70 vesaire vesaire kupalar var. Bu bölümde herkese almaya çalıştım. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hızlıca en üste çıkıp ilk profilden başlayalım. Loxy diye bir arkadaş var. 57.000 kupa. Mastery'si yok. Bu bir eksik. 3'e 3 çok düşük. 2023 hesabına göre kupası iyi ama. En fazla mücadele zaferi 12. Buradan da bir puan düşerim. 2023'ten beri 35 yapmaması yani yine yapılabilirdi değil mi? Değil mi abi? Ne diyorsunuz?
Evet evet doğru.
Evet.
Birazcık yapılabilirdi ya.
Bu arada 2023 hesabına göre adam 2 yılda hesabını maxlamış neredeyse. Karakter olarak. Ama dediğim gibi 1, 2 zaten takımla solo denk gelmemişsin. Bu zamanlar çok az bir zaman kalmıştı. Buradan 4, 5, 6 kupan sadece iyi. Ben başlangıcına ve kupana göre 5 puan vereceğim.
Ben Mortis main olduğu için 6 veriyorum.
Ya ben de arada kaldım. Biraz ortalamanın bir tık üstünde vermek istiyorum ya 5,5.
İyi abi. Yiğit'e geçelim. 40.000 kupa. Altın Rico'su var abi. Profile
Reddet de karışıklık olmasın sonra.
yok yok olmaz. Profil abi bak ne yazmış abi bak. Buradan bir puan kırdım.
Ha.
Kupa bence şu anlık düşük. Bu videoda belirli bir kupa almadığım için kupalara da puan kıracağım. 3'ü 3'ün kaç hesabısın? 2022 hesabısın. 2022 hesabına göre kupan düşük bence. 3 yıllık hesaba göre az. Master yok. 35 yok. Aşamalıları direkt oynamamışsın. Daha doğrusu eski Power League'leri. Bu videoda bayağı düşük puanlar göreceğiz sanırım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani abi bana 10 üzerinden 3 puan kalıyor. Zaten bayağı çok oynanmamış bir hesap. 2023'te hesap açan arkadaş karakterleri bile daha fazla maxlamış. Ben 3 vereceğim bu hesabı.
Ben de 3 vereceğim.
Ben <clears throat> şöyle söyleyeyim, artık kupa kasmak da çok kolaylaştı. En azından biraz kupa kasabilirdi. Bütün karakterler düşük. O yüzden 2,5 vereceğim ben.
MBC acımasız çıktı bugün. Bunları bir reddedeyim. Sırada Mr. Crown var. 65.000 kupa. Mastery'si yine yok. Bu Mastery'yi çoğu kişi ilk başlarda yapmadığı için şu an yapmakta zorlanıyor. Çünkü eskisine göre daha zor. Kolay ama daha zor eskisine göre. 2019 hesabı. Kupası çok değil ama az da değil. Yani ortalama. En fazla mücadele zaferi 14'te kalmış. Buradan yarım puan kırmam yeterli. Son maçta elenmiş. 35'in yok.
Bronz 2, gümüş 3 kalmış takımla solo. 3'e 3 düşük bence 65 bin kupaya göre. Aşamalı master olması lazım bence bu hesaba göre. Yani 10 üstünden 4.5 falan abi bu hesaba.
Ben 4 vereceğim ya.
4.5 5. Çünkü diğer hesaba 5 vermiştim.
Ben de 5 ben de 5 verecektim ya. Çünkü şey yine birazcık da uğraşmış. O yüzden 5.
Evet evet. Kupa kasmış yine de biraz. Şimdi sırada TYM Auto var. 41 bin kupa. Mastery'si yok. Kötü. 3'ü 3'ü az. Kaç hesabı? 2020 hesabı. 2020 hesabına göre çok oynamamış oyunu büyük ihtimalle. Karakter sayısı bayağı az. Mücadele zaferi düşük. 35'i yok. Takım solo zaten şey. Bu hesap sanırım diğer hesaptan daha da düşük. O 3 verdiğim hesapla çok benzer. O yüzden bu arkadaşa da ben 3 vereceğim.
Hesap bir bu.
Yok, birlikte değil de 3 vereceğim ben.
Oğlum tamam da bak 2023 hesabı bile 50 bin 55 bin kupaydı. Bu hesap 2020 hesabı, karakterler bile max değil.
Yan hesap mı o acaba bu ya? Pek kullanılmamış gibi hesap.
Yani pek kullanmamışlar.
Bir yani 3 vs 3'e de bakınca pek oynayan birisi değil yani oyunu aktif.
Tamam da abi deneyim seviyesi de az değil aslında.
Ama şeyi hep dostluk mu girmiş?
Ya deneyim seviyesi burada yazan değil. Bu hani gerçeği gözükmüyor.
Ne yapmış yani acaba?
<laughs> Evet evet.
Baksana 3 vs 3 zaferi çok az. Sadece böyle arkadaşlarıyla oynamaya falan giriyor bence.
Tamam. Kerim aklıma girdi, ben 2 veriyorum.
Ya ben 2 değil de 3 şundan ziyade vereceğim. Eski hesap ama şey yapmış olabilir ya. Bence oyunu aktif oynamıyor da daha çok arkadaşlarıyla vakit geçiriyor gibi gözüküyor bu hesapta.
Bence de aktif oynamıyor, evet.
Çünkü 3 vs 3 az. Tek zafer de az. Yani böyle eski bir hesaba göre üçü birden az yani. Desem ki birini çok kasmış, yok yani.
Ya zaten maxlamaya uğraşmamış.
Ona ona rağmen bile mistik falan yapmış. Ne bileyim ya, bir 3 veririm. Birazcık
Maxlamaya uğraşmamış zaten. Altın kolt almış.
aynen altın kolt olduğu için 3 veriyorum.
Karakterlere göre de.
Yoksa 2,5 verecektim.
Ben 2 vereceğim. Değiştirdim kararımı. Kerim'le 1 veriyor sanırım.
Hı hı.
Sırada BY Çağrı 12 var. Niyeyse bu kupalarda incelediğimiz tüm hesaplar gizemle bu seviyelerde. 6000, 6500 seviyelerinde. Kupasına göre 3'ü 3 iyi bence bu adamın. 2019 hesabına göre 3'ü 3 kötü ama 3'ü 3'ten yarım puan kırmamız yeterli. Bu arada hesap bayağı eski. Benim hesap da 2019. 35'in olmaması kötü. Mücadele zaferi az kalmış. Takım solo zaten kasmamış, uğraşmamış hiç. Onun haricinde 3'ü 3 yarım puan kırsam yeter. Buradan da bir puan kırsam. Bir puan. Yani buna da 3.5 verilir ya. Çünkü diğer hesaplarla benzer biraz. Ama en azından 3'ü 3'ünü yükseltmiş bayağı kupasına göre. Kupasına oranla %25 3'ü 3'ü var. Bence hesabı da maxlamış yani. Max sayılır. İki karakteri eksik sadece. Ben 3 vereceğim bu arkadaşa.
Ben Piper main olduğu için 3.5 veriyorum.
Bilmiyorum niye ama bana da sempatik geldi hesap ya. 4 vereceğim.
Sırada F3616 var. 45.000 kupa.
Karanlık.
Kupa arttıkça sanırım aşamalı azalıyor abi. Elmasa düşmüş bu arkadaş. Kaç hesabı?
Evet, aynen.
2021 hesabı. 4 yıl mı?
Eski ama efsanevi 3 yapmış yani garip bir şekilde kulüp liginde falan.
Aynen. 4 yıl. Ya kulüp ligine çok bir önem vermiyorum da.
Gerçi herkes yapmıştı onu o zamanlar da.
Yani evet evet. Yani 35 yok.
Acaba bu şey mi? Pardon sözünü kestim ama bu şey olabilir bak. Efsane 3 ise demek kulübü iyi bir kulüp. Belki eski 2021'de falan yüksek kupaydı. İyi bir kulübe girdi, sonra kupa kasmayı saldı, anlatabiliyor muyum?
Evet, oynamamış sonradan pek.
Yani o da olabilir de Efsanevi 3 zaten bir zamanlar bayağı basitleşmişti. O zamanlara da denk gelmiş olabilir. İlk zamanları belki oynamıştır. Yani 35'i yok.
Aktif bir hesap değil ya çok.
Evet, aktif değil zaten. Karakterleri maxlamamış da.
Deneyimi de çok düşük bu arada. 21'e göre 88 seviye. Ben yeni hesap açsam muhtemelen hemen uğraşırım.
Abi şey yap, bunu şey yapma. Buradakine bakma. Bu oyunda son 2 yıldır falan deneyim seviyesi artmıyor. Sitelerde gözüküyor sadece arttı. Yani bu 2 sene önceki seviyesi.
Tamam da ama 2021 hesap yine ya.
Evet evet. Ya yine de az aslında ama dediğim gibi 35'i yok. Mücadele zaferini bitirememiş. Takım solo yok. Aşamalıyı uğraşmamış bile. Hani gizemli olmamış. 3'ü 3'ü de düşük diğer hesaba göre. Bu da 10 üstünden 2'lik bir hesap. O çocuğun hesabıyla benziyor. 2 verdiğim. Altın koltuğu olan. Ben 2 vereceğim.
Ben 3 vereceğim ya.
Ya dediğim gibi ben de işte şu kupaya falan 3 vs 3 bir tık daha iyi. O yüzden 2,5 verebilirim yani. Çünkü diğer iki verdiğimden bir tık daha iyi gibi.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Size hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bu sitede Brawl Stars kategorisi var ve oyunda taşların ve Brawl Pass'in pahalı olduğu zamanlarda daha ucuza satan bir site. Gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus oyunda 400 TL, zaten çoğunuz biliyorsunuz bunu. Burada 383. Taşlar vesaire de ekstra gelip taşlar da ucuz yani gayet. 2200 elmas bile oyuna göre 200 TL civarın yakın ucuz. 1045 elmas vesaire de daha ucuz. Siz de siteden alışveriş yapmak istiyorsanız açıklamaya bıraktığım linkten kayıt olup harcama yapabilirsiniz. Videoya geçelim. Bence de. TYT Kerem var. <clears throat> 71.000 kupa. Güzel.
TYM değil TYM.
TYM'ymiş.
<laughs> TYT yok.
TYT. <laughs>
<laughs> Yok söz sayısal. <clears throat>
Abi sabah ben de konuştum WhatsApp'ta YKS konuşun <laughs> aklıma TYT.
Adamın aklına şey.
Oha, 2023 hesabına göre bayağı iyi kupası bu arada.
Evet. Yeni açmış.
Ama bu bir tık şey gibi ya. Trader gibi baksana, şey çok fazla solosu.
Solosu fazla da soloda win rate o kadar değil ya duodaki kadar ama çocuğun her şeyi az.
1400 maç ya. <laughs> Aynen, her şey yaz, bir de 3 katı yani neredeyse 4 katı şey var zaten.
Yani
3 vs 3'ü var orantılı olarak bakarsak.
<laughs> evet evet. Bu arada kupasına göre gerçekten zaferleri az.
Şeyi de iyi yapmış ya. Mystic 2 mesela diğer hesaplara göre bir tık daha iyi.
Şimdi abi bir şey diyeceğim. Hani soloda birinci olunca zafer artıyor ya. Bu adam o kadar çok solo oynayıp acaba hani 3000 maçın 1600'ünde mesela ikinci oldu. Bunu da bilemeyiz. Büyük ihtimalle solo oynamayı daha çok seviyor. Bakalım 35'i yok. Takım solo ile direkt uğraşmamış. Bronz 3. Mücadele zaferiyle de uğraşmamış. Yani bu kupaya 2 senede gelmiş biri 3v3 oynasa mücadele zaferini fullerdi diye düşünüyorum. Solocu büyük ihtimalle arkadaş. Sadece her maç birinci olamadığı için kupası yükselmiş bayağı. Bunlar az gibi durmuş. Ama yine de bu kadar aktif oynayıp hesabı da 2 senede maxlaması gayet güzel. Aşamalıyı da kassa böyle bir Legendary falan yapsa güzel, daha da güzel olabilir. Ben bu arkadaşa ilklerine 5 vesaire vermiştim. Bu arkadaşa 6.5 vermek istiyorum şeylerine göre.
Ben 5 vereceğim çünkü Brawl Stars CEO'su.
Emmisi.
Ben bir tık daha iyi buldum öncekilere göre, 4,5.
Bu arada öncekilere göre puanım artıyor değil mi? İşte abi şunlardan kırdın nasıl 6.5 vesaire diye. Diğer hesaplara da kıyaslıyorum çünkü.
Evet evet, ben de öncekilere göre birazcık yorumladım. Çünkü bu yine çabalamış, kupası falan iyi.
Evet evet. Sırada Legend 47 var. 34.000 kupa. Aşamalıyı mitik yapmış ama bayağı bir aktif değil hesaba benziyor. Gerçi 2024'te başlamış. Yani 2024'ün ortasında da başlamış olabilir. Yine iyi kasmış karakterleri ama bayağı bir eksiği var. 2024 hesabına göre Duo ile solosu bu sefer daha fazla diğerine göre. Çünkü 3'e 3 zafer kasmak solodan daha kolay. Soloda birinci olman lazım full.
Tam da oyuna yeni başlayanlar çoğunlukla böyle solo duo oynuyor ya.
Evet evet. Solosu daha fazla ya genellikle işte. 35'i zaten olamaz. 2024'te kalktı. Ya olur da bu kadar hızlı başlayıp da kavrayamaz oyunu. Adamın şeyleri yok zaten. Yani yeni başlamış bir hesaba göre kupan fena değil ama daha da artabilir. Yani karakter sayına bir bakayım. Kasmadığın vardır. Max kademe yapmışsın. Yani kasmadığın bir sürü karakter var. 50-60K olabilir. Ben sende gelecek görüyorum. 10 üstünden 3 veriyorum bu yüzden.
Şimdi 3 ay sonra TR1'e kasıyor eleman. Sen öyle dediğin için.
<laughs>
Ben 2 vereceğim çünkü sonsuzluk ötesi almış.
Ha, ben bunu görmedim. Ben de 2 veriyorum.
Ben Buzz Lightyear'ı özlediğim için 3,5 vereceğim ya. Gerisine katılıyorum buna.
Sırada
Buzz'ı özledim.
sırada Elon Gear 5 var. Herkes aşamalı şey ya. Gizemli abi biz hiç Legendary görmedik herhalde. Adam klanın başlığında yanlış <laughs> yazmış.
<laughs> 44 bin kupa. 3'e 3 oynamayı daha çok seviyor. Solosu dosu yüksek ama yine de. 2024 hesabı bu da. Bayağı 2020 yeni hesaplar var ya. Yeni takipçiler, yeni hesaplar. Yani bu 2024 hesabı öncekinden daha iyiydi mesela.
Ama
Adam 76 karakter çıkarmış yani. Belki de
ama 100, 111 streak yapmış bak.
Allah adamın 111 streak'i mitriki var. Stu. 8 seviye Stu'yla 111 bin streak yapmış adam. Boru değil. Diyeceğim de bunu yapamaz.
Ne, yok yok, ama bu şey güncellemeden önce totalde yani sonra.
Evet evet. Ya yani böyle hesapları çok puanlamayı bilmiyorum. Çünkü adam 2024 hesabı yani, desem ki diğerlerinden adama şey mi diyeceğim yani, öncesinde başlamıştın. Ya yine kıracağım da 35'i yok. Mücadele zaferi yok. Kulüp ligi bile yok. <laughs> Aşamalı solo takım yok. Yani 2024 hesabına göre iyi kasmışsın. 3'ü 3'ün de iyi. Bu modları da oynamışsın, eksik kalmamışsın. Aşamalıyı da 6000 yapman iyi bence diğer hesaplara göre. Hesabı da neredeyse maxlamaya yakınsın. Bir 13 karakterin vesaire eksik. Onu da maxlarsın muhtemelen. Ben sende de gelecek görüyorum. Ama önceki arkadaşa göre daha çok gelecek görüyorum. 10 üstünden 4 vereceğim o yüzden.
Ya ben de yeni hesap olduğu için 4,5 vereceğim ya.
Ben
Hak ediyor bence.
ben de 4.5 vereceğim çünkü profilinde Mortis var.
<laughs>
Şimdi sırada TR Yusuf I am var. Ee, yok ilk Y var
TR I am Yusuf.
Ortalık karıştı gibi biraz ama bunu bir açıklaman gerek.
burada. Abi Maçar'ın opini var, 3 puan. Prestij var, güzel. Prestij'e de puan vereceğimi söylemiştim bu videodan sonra. Buradan güzel. Prestij alabilmiş bir tane. Tüm zamanların rekoru 75K. Ne zaman hesabı? 2020 hesabı. Kupası bence ortalama. Çok kötü değil. Mücadele zaferini bitirmiş. Ama bence en az bir 35'in olması lazımdı bu hesaba göre. Bunun haricinde takım solon yok. Bu kötü. 3 ve 3'ün bence kupana göre az. En az 20K olması lazım. Solon fazla yüksek 3 ve 3'ün oranla. Duon da aynı şekil. Master sonunda gördük bir tane. Master olması güzel. Yeni karakteri zaten şu an 88 karakter var oyunda. Bu bug olduğu için 89 gözüküyor. Her şeyle fulllemişsin. Aktif bir şekilde oynamaya devam ediyorsun muhtemelen. Ben o yüzden sana 10 üstünden 7.5 civarı bir şey vermek istiyorum. Diğer hesaplara kıyasla.
Ben de 7 vereceğim ya.
Yani diğer hesaplar olmasaydı bu kadar yüksek vermezdim ama ben 8 diyorum. Ama diğer hesaplara kıyasla bunu da bir önceki videolarla bağlantısı yok.
Evet evet. Sırada FKB 528 var. 78 bin kupa. Bakın bunun kupası bunun 3 ve 3'üne eşdeğer. Mesela az önce dediğim 3 ve 3 o hesapta olsaydı daha da güzel gözükürdü. Şu an 3 ve 3'e orantılı kupası. Ama Master yapmamış. En azından bir L1 yapmış. 3 ve 3'e oranı şey orantılı ama solosu çok fazla. 5400 hani 3 ve 3'e vursak bunu bir 30K yapar herhalde. Duosu da biraz ideal aslında ama solosu yüksek olduğu için fazla gibi duruyor da.
2020 hesabı, 35'i yok. Bu çok aktif oynamana rağmen bir tane 35 yapabilirmişsin bence. Mücadele zaferini tamamlamışsın. Onun haricinde takım soloyu elmas 3 yapmışsın. Yani gizemli biri de olsa güzel olurdu oralar. Ama oralardan da eksik kıracağım. Bence önceki hesaptan daha iyi ama şey olarak, görünüş olarak daha iyi ama sadece Mastery'in yok o hesaba göre. Ona 7.5 vermiştim. Sana 7 vereceğim. Mastery'i de yaparsın zaten. Çok zor bir şey değil. Ben buna 7 vereceğim.
Ben 6 vereceğim. Çünkü hem sonsuzluk ve ötesine yapmış. O kadar.
Hem
<laughs> Hem deyip o kadar. Ben 6,5 vermeyi düşünüyorum ya.
Embisi sen.
Çok çok şey bulamadım, bilmiyorum. 6,5-7 arasında kararsız kaldım birazcık. Ama 6,5 diyeceğim. Biraz bu sıra çok bol puan verdim.
Hey. Biraz hızlanalım çünkü video 3 yıl olmasın. Sırada Bero var. 37.000 kupa. Elmas 1. 3'ü 3'ü bayağı güzel bu arada kupasına göre. 2020 hesabı. 35 yok. Mücadele zaferi yok. Takım solo yok. Master'ı zaten yok. 3 ve 3'ü güzel. 3 ve 3'üne göre kupası az ama bayağı düşük. Sadece 3 ve 3 oynamış. Büyük ihtimalle BB oynuyor sadece, aynen. Benim puanım bu arkadaşa 10 üzerinden 3.5. O da 3 ve 3'ü fazla oynadığı için.
Ben 3 vereceğim çünkü hani 3 3'ün fazla azına bakmak önemli değil bence. Kupaya orantıya bakmak önemli bana göre. O yüzden ben 3 vereceğim.
Hem biz sen.
Yani evet, ben de şöyle, aynı şekilde şöyle bir şey söyleyecektim. Bu arkadaş evet kupayı şey yapmış falan ama belki çok maç oynadığı içindir vesaire. Hmm, ama ben yine de bir 4 vereceğim ya. Yine de emek var en azından. Öyle düşünüyorum.
Yani abi. Sırada İBS var abi.
Çabalamış.
36.000 kupa, 3303 zafer. Duo oynamayı seviyor genelde. 3 3 sevmiyor. Bu arada ben tekrar belirteyim. Her videomda belirtiyorum bunu. Ben 3 3 oynadığım için ve oyun 3 3 üstüne bir oyun olduğu için e-spor vesaire 3 3 üstüne değerlendiriyorum. Yani isteyen duocu, isteyen solocu ya da 3 3'çü olabilir. Ama ben videolarımda 3 3 üstüne değerlendiriyorum. 3 3'ü bayağı az. Duosu yüksek kupasına göre. Kaç hesabı? Yeni hesap mı? Yeni hesap değil. 2021 hesabı. Ama bir süre oyunu bırakmış, sonra geri başlanmış bir hesaba benziyor. 35 yok. Mücadele zaferi yok. Takım solo yok. Aşamalı Dia'da kalmış. Onun haricinde dediğim gibi 3'e 3 kupasına göre düşük. Kupası da zaten düşük. Yani bu arkadaş, ben 10 üstünden 2.5 vereceğim bu arkadaşa da.
Ben 2 vereceğim.
Ben hani biraz motivasyon olması açısından 3 vereceğim ya.
Birisi bol keseden dağıtıyor yine.
ARM Ozan var sırada. 64.000 kupa, 13.000 3'e 3. 3'e 3'üne göre kupası ideal. 15.000 olsa daha da iyi olabilirdi. Gizemli bir yapmış. Güzel. Karakterleri maxlamış. Kulüp ligini ustalar yapmış. Takım solo eksik kalmış. 35 de yok. Mücadele zaferi 15. Güzel. Bunun haricinde şurayı da master yapıp 3'e 3 zaferinde 15-20K çekersen bence profilin bayağı iyi olur. Onu yaparken de 80K şey yaparsın. Ben direkt 10 üzerinden 5.5 vereceğim bu hesaba. 5.5-6 arasında kaldım.
Ben 5 vereceğim ya.
Abi sen?
Benim içimden bilmiyorum ya. 6 geçiyor.
Tamam abi.
6.
Ortalama bu şekilde. Sırada 500 diye bir arkadaşımız var. Kaç hesabı hızlıca ona bakalım. 2020 hesabı 35 yok.
Ben direkt 1 vereceğim çünkü Brawl Stars diyorsun.
Mücadele zaferi. Takım solo. Ya bence şu an videodaki en kötü hesaplardan biri. Ama geliştirilebilir.
Hı hı.
Yani hesap oluşturma tarihi olsun, oynanma seviyesi olsun, karakter seviyesi vesaire olsun. Bayağı az diğer arkadaşlara göre. Ben onun üstünden 1,5 vereceğim.
Ben 1 veriyorum dediğim gibi.
Ben 3 veriyorum ya yine.
<clears throat>
<laughs> Oha abi.
En azından belki motivasyon olur.
Sırada
Şimdi yorumlarda bize sövecekler, MBC abiyi övecekler.
MBC işi bulmuş. Arkadaşlar bu arada MBC'nin bugün doğum günü. Her like doğum günün kutlu olsun mesajı. Buraya kadar izleyenler chat'e yazsın.
Birazdan da Birazdan zaten bu video yayınlandığında büyük ihtimalle sonuç açıklanmış olur da birazdan bizimkilerin aylık finali var. Oraya gideceğim izlemeye. Yayın tekrarını izlerler sonra.
Tamam abi. Tüm zamanların rekoru 50.000. Okey. 2021 hesabı. Mücadele zafer 14'te kalmış. Kötü. Son maçtan elenmiş. 30 kötü dediğim son maçta elenmesi kötü. 35'i yok. Takım solosu yok. Mücadele zaferi zaten iyi gelmiş yine buraya kadar. 3'e 3 bir 12.000 11.000 falan olsa daha da güzel olurdu kupana göre. Ama bence biraz az kalmış. Yine L3 yapmışsın. L3 yapmak da hani videoda tek L3'ün şimdiye kadar gördüğümüz hesaplar arasında. Yani L3'te kolay değil demek ki bu seviyelerdeki arkadaşlara göre. O yüzden ben sana 10 üstünden 4.5 vereceğim. Hatta 5'e de kayabilirim yani.
Evet, evet.
Ben 6 vereceğim çünkü Piper'ın şeyini almış, ustalığını.
Emin abi sen?
<laughs> Kerim bu arada ustalıklara göre veriyor şeyleri.
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlık isteği yollarken ünvan takıp yollayın.
Ünvanlara göre pardon. Adam harbiden ünvanlara dikkat ediyor.
Sen kaç veriyorsun emmisi?
Ben 5 veriyorum ya.
Şimdi sırada Bolatinho var. 66 bin kupa. 3'e 3'ü güzel. Burayı L3 yapmasına bayağı az kalmış ama yapamamış. Bu bir eksik. 2019 hesabına göre 35'i yok. Mücadele zaferi az kalmış. Takım solo vesaire yok. Yani bu arkadaş da direkt kupasıyla 3'e 3'ü ortalama ama daha doğrusu iyi ama dediğim gibi diğer şeyler eksiği var. 10 üstünden 5 vereceğim bu arkadaşa. Tam ortalama sayılır bence.
Ben 4 vereceğim çünkü ismini Edinho'dan çalmış.
<laughs> Bolatinho. Hem biz sen kaç veriyorsun?
Ben 4,5 düşünüyorum ya. Biraz arada derede kaldım ama sanki 4,5 gibi.
Sırada Equius Bro var. 70 bin kupa. 3'ü 3'ü bayağı az kupasına göre. Ama en azından L1 yapmış. L2'ye de bayağı az kalmış. Yani 60 puanla kaçırmış. 2019 hesabı. Mücadele zaferini fullemiş. 35'i yok. Takım solosu yok. Ama en azından L1 yapmış. 3'e 3'ü düşük. Yani bu da 10 üstünden 6'lık bir hesap diyeyim. Diğer hesaba göre.
Ben de 6 vereceğim ya.
Burak abi.
Ben bir tık daha iyi bulduğum için diğer hesaplara kıyasen bence 6,5.
Tamam. TR Gamer Taner var. 47.000 kupa. Gizemli yapmış. 4003'e 3'ü var. 3'e 3'ü en yükseği ama dediğim gibi solosu bence 3'e 3'üne göre yüksek. 2022 hesabı 2 yılda bayağı iyi kasmış. 2025 çok saymaya gerek yok.
3 yıl bu arada.
Oğlum 2 yıl 2 ay olsun hadi. <laughs> Allah Allah.
Tamam.
Yok lan 3 yıl oluyor tamam. Benim kafam karıştı. <laughs> Adamın 2022'yi yaşadığını unuttum. Yani iyi maxlamışsın yine 3 yılda ama dediğim gibi 35 yapabilirdin. Mücadele zaferin az kalmış. Takım solon zaten az. Ama genel olarak aşamalı zaten mitik 1 bu videoda. Ortalama bu seviyedeki bu kupadaki arkadaşlar full mitik 1'de takılı kalmış. 3 ve 3'ün bir 7-8 bin 3 olabilirdi kupana göre. Kupa kasarken 3 ve 3 oynamaya daha çok özen gösterirseniz aşamalıyı da bir o kadar rahat kasarsınız bence. O yüzden bu arkadaşa benim puanım 10 üstünden 3.5 olacak.
Ben de 3 vereceğim.
Burak abi.
Ben 4 düşünüyorum.
Sırada Mert var. Sanırım bu videodaki en yüksek kupalı arkadaş 85.000 kupa. 3'ü 3'ü kupasına göre çok iyi. Aşamalısı bayağı iyi. Duosu bayağı yüksek ama telafi edilebilir bence.
35 yapmış.
3'ü 3'ünden. 35'i var. Gizemli 2, Gizemli 3, Mücadele Zaferi 15. Bu arada çoğu arkadaşta burası Gizemli 2 ya da Gizemli 3 değil. Bu videodaki büyük ihtimalle en iyi hesaplardan ilk 3'e girer. Hatta ilk 2'ye de girebilir.
Ben 8 vereceğim o yüzden.
Ben 8.5 vereceğim bu arkadaşa çünkü çoğu şeyi fulllemiş. Deneyim seviyesi de muhtemelen şu an bir 350 vesaire bir şeydir. Aktif bir şekilde de oynamaya devam ediyor. Karakterleri de fulllemiş. Yani tek kötü olan şey profilde duosunun fazla durması. Onu da 3'e 3'ü daha da arttırarak göze batmamasını engelleyebilir diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun Burak abi?
Yani biraz daha çabalarsa daha iyi olabilir. Kupa sayısını biraz az buluyorum. Eski bir hesap çünkü, yanlış anlaşılmasın. Öncekilere göre iyi. Ama dediğim gibi genel video kıyasen şey yapacağım için 7 veriyorum yani. Genel diğerlerine göre 7-8'i hak ediyor yani o civarları.
Şimdi abi ben şöyle düşünüyorum. Sezon daha başlayalı yeni olduğu için büyük ihtimalle 100K yapar bu sezon.
7,5 diyeyim ya.
Yeni başlamıştır kasmaya.
O zaman ben bir 7,5 diyeyim ya. İyi yani, iyi gidiyor öyle söyleyeyim.
Evet evet.
8'i bile hak ediyor olabilir öyle diyeyim.
Evet.
Bugünkü videoya göre tabii, öncekilerde bayağı yüksek kupalar falan vardı.
Oo, bu arada bu arkadaşı görmemiştim. Daha da yüksek kupalı bir arkadaş daha varmış. 90 bin kupa. Ama diğer arkadaşa göre 3'ü 3'ü çok düşük. Mastery'si de yok. Yani bu Mastery'yi bir tamamlasaydın iyi olurdu. Kupana göre bence tamamlaman gerekiyordu. Ama yine de iyi yükselmişsin. Solonda 13'ü 3'üne göre yüksek şey yüksek evet. 3'ü 3 zaferi en az bir 25K çekmeniz lazım. 90K üstü arkadaşlar. Hatta 80K üstü arkadaşlar. 2021 hesabısın. 4 yılda iyi kasmışsın. Mücadele zaferini 15 yapmışsın ama bence bir 35'in olması gerekiyordu. Altın 3, gümüş 2 kalmış. Yani ben 10 üstünden 6.5 vereceğim. Önceki hesaba göre kupan daha iyi gözüküyor ama önceki hesapta çok çok daha dolu şeyler var. Takım, solo, mastery, 3'ü 3 vesaire 35 olsun. Çok fark var arada bence. Ben onun üstten 6.5 falan diyeceğim. Önceki hesaba göre kıyaslayarak.
Ben 6 veriyorum ID'sinden dolayı.
Burak abi.
Ben 6,5 düşünüyorum ya ben de.
Sırada son 3 hesabımız kaldı. Jusko 37.000 kupa. Bu arkadaş da dediğim gibi gizemli bir de takılı kalmış. 3'e 3 oynuyor ama genellikle bu güzel. 2020 hesabı. Mücadele zaferi 35, takım solo zaten yok. 3'e 3'ünü daha da yükseltebilirsen daha iyi olur ama. Kupan az şu an ortalama göre. 50 binin üstüne çıkman lazım karakterlerin çünkü çok fazla. Ama büyük ihtimalle sen sadece Mortis oynuyorsun. Ünvanını almışsın, hiperini vesaire almışsın. O yüzden puanım 10 üstünden 3 olacak sana da.
Ben 2 vereceğim çünkü 2020 hesabına göre bence kupası çok az.
Embisi.
Ben 2,5 düşündüm ya. 2,5.
Sırada Axel 14 var. Sonra da Kerim geliyor. 62 bin kupa okey. Master ile uğraşmamış. Bu bir eksik. 3'ü 3'ü bir 2000 daha kassa ideal olur tüm zamanların rekoruna, daha doğrusu kupasına. 2019 hesabı. Mücadele zaferi yok. 35 yok. Takım solo yok. Bunlar bayağı bir eksik. Master'ı da yapmamışsın. Yani ben 10 üstünden 3.5-4 civarı bir şey vereceğim.
Ben 4.5 vereceğim çünkü kupası diğer hesaplara göre yüksek.
Evet. Embisi.
Ben 5 vereceğim aynı şekilde. Kupasını bir tık daha beğendim ben diğer hesaplara göre. İyi.
Hızlıca son hesaba da geçelim. İsmi KDS Kerim.
En iyi hesabı sona sakladık arkadaşlar.
Ben bir puan veriyorum.
Evet.
<laughs> Şimdi kupası 3'e 3'üne göre az. Yani kupaya oranla bakıyorsak Kerim'in de dediği gibi bu 3'e 3'e göre en az <laughs> 110-120 bin kupa olması lazım. Prestiji var. Güzel mastery'sini yapmış. Solo doğusu fazla ama 3'e 3 fazla olduğu için çok göze batmıyor. 7 tane 35 yapmış. Mücadele zaferini fulllemiş. Takım ustalar yapmış. Soloyu efsane bir yapmış. Türkiye'de zaten bayağı az kişi de var. Takım solo ustalar ya da efsane bir. Yani bayağı sayılı kişiler de var. Kerim'in tek eksiği kupasından 100K olmaması. Onun haricinde çok bir eksiği yok bence hesabında. Ben 10 üstünden yine 9 veriyorum Kerim'e de. Daha iyisi de çıkabilir çünkü.
Ben 10 veriyorum çünkü Battle kartını çok beğendim.
<laughs> Tam onu diyecektim ha. Şey Frank'i var. Zaten Creator olmuş. 46 bin bu videoya göre çok rekor bir şey. Bence bu videonun tapı. Ha, diğer videolarda diyemem ama bu videoda tap olduğu için 9.5.
Creator olmuş ama bir yıldır <laughs> ne biliyor.
Çaktırma.
Dediğim gibi arkadaşlar puanlama bu şekildeydi. Sizlere de söz verdiğim gibi tüm kupaları almaya çalıştım elimden geldiğince ve videoyu çok hızlı bir şekilde çekmeye çalıştım zaten. Bu videoyu çektikten 1 ya da 2 saat sonra muhtemelen paylaşacağım. Umarım izlerken <laughs> umarım
Ölmüş oluruz. <laughs> Bu videoyu izliyorsanız artık biz yokuz.
umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.